Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişiyle alakalı ne düşünüyor, ne istiyor, ne durumda, bununla ilgili açılımlar yapmak istiyorum. Ee, aynı zamanda kendi Instagram sayfamda aslında tarot açılımları, tarot çekilişleri düzenliyorum. Ee, ve orada da günlük ya da iki günde bir canlı yayınlarda burçlara yönelik günlük tarot kartları seçiyorum. Siz de beni Instagram'dan KlothoYagmur sayfasından takip ederseniz, siz de e, katılırsanız çok sevinirim. Ve aynı zamanda e, YouTube video kanallarımla ilgili istediğiniz konularla alakalı bana önerilerde bulunabilirsiniz. Sizin önerileriniz doğrultusunda da videolar çekmek isterim. Uzunca süredir YouTube kanalıma zaten video atamamamın sebebi Instagram'da gerçekleştirdiğim tarot açılımları daha fazla aslında vaktimi aldı ama artık kanalıma da biraz daha ağırlık vermek istiyorum. Şimdi iki tane açılımımız var. Bu iki açılımdan bir tanesini seçmesini, seçmenizi rica edeceğim. Ve bu açılımda aklınızdaki kişi, özlediğiniz kişi, düşündüğünüz kişiyle alakalı kolektif adına, genel zaman adına açılım yapacağız. Şimdi ben size şöyle bir kırk saniye vereyim. Bu birinci kartımız, bu ikinci kartımız. Bakalım içinizden hangisi geçiyor? Bu hatta şöyle bir imgeleyelim. Kırmızı mumlu ve siyah mumlu destelerden hangisi içinizden geçiyor? Şöyle bir yoğunlaşın bakalım. Ve biraz sonra açılımımıza başlayalım. Evet. Haydi bakalım destelerimiz bize aklımızdaki kişiyle ilgili, düşündüğümüz kişiyle ilgili neler söyleyecek ve aklımızdaki kişi ne durumda? Evet. Aklımızdaki kişi aslında bu ilişkiye dair artık düzelmeler, iyileşmeler istiyor, şükürler olsun ki. Artık bu ilişkiye dair belirsizlik, bu ilişkiye dair olan e, gidişatı görememe, iyileşemeyen sıkıntılardan dolayı gerginlik ve ikinizin arasındaki o gerginliğin maalesef artık iletişiminize yansıması ve bir şekilde uyumunuzun artık uzaklaşması ve bir şekilde bu ilişkinin ikiniz için de sağlıklı mı değil mi diye sorgulamaya başladığınız bir evreniz var. Ancak her iki kişi tarafta, özellikle şimdi aklınızdaki insanla ilgili birinci desteği seçen arkadaşlarım, şükürler olsun ki karşınızdaki insan tekrardan emek vermeye başlayacak. Tekrardan hayatındaki belirsizliklerden dolayı e, o sıkıntısı, o e, belki depresif ruh halleri e, geçecek ve çok şükürler olsun ki dünya kartı, düşündüğünüz insanla ilgili iyileşmeler yaşayacaksınız, güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bu ilişkiye dair, aklınızdaki kişiye dair artık e, mutlu olabileceğinize dair güzel enerjiler veriyor kartlarımız.
Karşımızdaki insanla ilgili bir şekilde bir iletişim yakın zamanda kurulacak ve aranızdaki problemlerle alakalı ki çünkü birinci desteği seçen arkadaşlarım artık bu ilişki için bir mucize lazım dediğiniz durumlar var. Yani düzelmemiz için, güzellikler olması için mucize olması lazım dediğiniz bazı durumlar var. İşte bu konuyla alakalı yakın zamanda oturup konuşmalar e, ve e, aranızda ciddi anlamda birinci desteği seçenlerde gerginlik varsa bu gerginlikleri, bu sıkıntıları aradan kaldırmak adına konuşmalar olacak ve çok güzel tılsım onlusu geldi. Şans bu ilişkide e, düşündüğünüz insanla alakalı e, ne bekliyorsanız bu konuyla alakalı şansınızın döndüğünü gösteren bir açılımımız oldu, şükürler olsun ki. Haydi şimdi bakalım bakalım ikinci destemiz bize neler söyleyecek. Birinci desteği e, gerçekten seçen arkadaşlarım, çok gergin, sıkıntılı bir evre yaşamış olabilirsiniz ama şükürler olsun ki artık her şey iyileşmeye doğru, güzelleşmeye doğru gidiyor. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlarım, bakalım kalbimiz kırık. Gerçekten de karşımızda düşündüğümüz, tuttuğumuz insana dair sıkıntılarımız var. Acı yaşamışız onunla ilgili. Artık böyle kadere bırakmışız sanki, akışına bırakmışız. Kararlar veremiyoruz ve bir şekilde kararlar veremedikçe de kendimizi bir boşlukta hissediyoruz. Kayıp vermiş gibi hissediyoruz. Hayatımızdaki kaybettiklerimize odaklanıyoruz ama hayatımızda sahip olduklarımıza odaklanamıyoruz. Arkadaşlarım böyle olmaz. Bu da bize sıkıntı ve üzüntü veriyor. Ama tekrardan hayatınızdaki düşündüğünüz o insanla ilgili bir teklif, bir barışma belki de, belki de bazı konularda tekrar uzlaşma ve duygusal başlangıçlar, aranızda yeniden güzel başlangıçlar olacak. Yani kupası geldi. Daha ne diyeyim ikinci desteği tutan arkadaşlarım. Şükürler olsun ki yeniden düşündüğünüz insanla alakalı başlangıçlarınız olacak. O özlediğiniz, düşündüğünüz, aklınızda olan insanla alakalı. Birazcık zamanı var. Şöyle önümüzdeki günlerde hayatınızda şu anda belki acı egemen, kayıp hissi egemen, kendinizi belki kurban gibi hissettiğiniz durumlar egemen. İşte bunlar değişecek ve tekrardan güzel başlangıçlar elde edeceğiz. İkinci desteği seçen arkadaşlarıma şükürler olsun ki her iki destemiz de gerçekten de çok güzel çıktı. Ee, ve şükürler olsun ki her iki desteği seçen arkadaşlarım düşündüğünüz kişiyle alakalı, hayatınızdaki kişi de olabilir bu, ayrıldığınız kişi de olabilir bu. Sonuç itibariyle genel kolektif adına açtığımız için ama her iki destemize güzel enerjiler verdiği için lütfen üzülmeyelim, güzele odaklanalım ve hayatımızda bize ne iyi geliyorsa onları yapmaya odaklanalım diyorum. Benimle beraber olduğunuz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dilerim her şey hayırlı zamanda, hayırlı şekilde gönlünüzce olsun. İyi günler dilerim. Hatta iyi akşamlar dilerim. Ne zaman dinliyorsanız size çok güzel bir gün dilerim. Hoşça kalın.